Yeniden çiçeklenir belki dünya, gök yeniden giyinir mavilerini. Bakarsın çılgın baharlar gene gelir. Bir uzak kıyıda karşılarız yazı. Yüreğimizin bir yanı acılı, acılı da olsa bir yanı sevinç dolar. Sevgili Tarsuslular, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde saat dört on yedide yedi nokta dört büyüklüğünde meydana gelen deprem ve hemen ardından oluşan artçı sarsıntılarla bir anda derin bir acı içinde bulduk kendimizi. Ulusça sarsıldık, ulusça yaralandık, ulusça ağladık. Ancak umutsuzluğa kapılmadan yeniden çiçek açmak zorundayız. El birliğiyle yaralarımızı sarmak zorundayız. Bu sebeple özellikle vurgulamak istiyorum ki hiçbir siyasi partiye, hiçbir resmi ve özel kuruma, hiçbir derneğe, hiçbir cemiyete bağlı olmadan gönül insanı Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi dili, dini, rengi ne olursa olsun iyiler iyidir diyerek, gönül insanı Yunus Emre'nin dediği gibi dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyerek sadece insan ve sadece gönüllü kimliğimizle birbirinden kıymetli arkadaşlarla bir araya gelerek depremzede ailelerimizin mutfaklarında et de pişsin istedik. Ve bugün burada toplandık. Bu etkinlikte kimi arkadaşlarımız adaklarını koydu, kimi arkadaşlarımız maddi katkıda bulundu, kimi arkadaşlarımız manevi olarak varlıklarıyla destek ve güç verdiler. Antalya'dan, Ordu Fatsa'dan, Bolu'dan, Kütahya Tavşanlı'dan, Ankara'dan, Bursa'dan, Mersin'den, Tarsus'tan, yurt içinden, yurt dışından pek çok isim var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bu videoyu şu an izleyen ve sonradan izleyecek olan herkesten tek bir ricam var. Depremde kaybettiğimiz bütün canlarımız için, bütün şehitlerimiz için ve ilk günden beri desteğini bizden esirgemeyen arkadaşım, yakın zamanda vefat eden abisi Hüseyin Tahsin Tanrıkulu için birer Fatiha okuyalım. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Ülkemize geçmiş olsun diliyoruz.
Hayırsever vatandaşlarımızın bir araya gelerek e, depremzede kardeşlerimiz için e, toplamış olduğu paralarla kesilmiş olan kurbanları görüyorsunuz. Ve depremde kardeşlerimizin, depremde kaybettiğimiz kardeşlerimizin ruhuna bir Fatiha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Melikiyevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Allah kabul etsin.